PattesKafa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan videodan da görmüş üzere kardeşlerim, bugün Minecraft Survivor'ın 6. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet dostlar, bugün başlıktan videodan da görmüş olduğunuz üzere Nether yapacağız ve Nether'a gideceğiz. Artık yavaştan gelişmelere başladık dostlar. Şimdi nereye gidiyorum diye sorarsanız bir önceki bölümdeki mob farmımıza gidiyoruz. Mob farmımızın verimini size hemen küçükten bir anlatacağım ve biraz kasıldım mob farmında, haberiniz olsun. Şöyle bir yarım saat 45 dakika falan. Yarım saat 45 dakikada kaç tane item düşmüş, nasıl, verimli mi değil mi onu bir hemen bakalım dostlar. Bu arada şuraya şöyle güzelden ben merdiven çektim kardeşlerim ve şuraya da bir AFK odası yaptım aslında da AFK odası sanki bir tık işe yaramıyor gibi dostlar. Sadece şurada bekliyorum ve moblar düşüyor zaten. Şimdi ben hem size bir soru sormak için geldim. Bu alt tarafa dostlar böyle bir küçükten bir ışık geçiriyor. Yani o bak burada da XP'ler var zaten. Bu alt tarafa sanki küçükten bir ışık geçiriyor kardeşlerim. Bu ışık hani biliyorsanız siz de Minecraft'ta yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Bu ışık bu mob farmının daha verimsiz olmasını sağlar mı acaba? Onu bir sormak için geldim aslında buraya. Bak direkt düşmeye başladı hocam, görüyor musunuz? Çok iyi. Dostlar şimdi neredeyse burada bir buçuk stek barutumuz var. Burada da bir buçuk stekten aynen şu an 3-3,5 stek barutumuz var. Gayet güzel. Onun harici zaten bize barut haricinde ok önemli, kemik önemli. Başka da bir önemli bir şey yok herhalde. Aynen öyle. 3 tane demirimiz düşmüş. Evet dostlar böyle. Buradan gelenleri şöyle öldürüyorum. Bu arada gayet verimli görmüş olduğunuz üzere. Hemen bir şeye bakacağız kardeşlerim şimdi sizlerle beraber. Şimdi dostlar o ışığı ben size göstermek istiyorum aslında ama buradan bakın. Görmüş olduğunuz gibi kardeşlerim bak şu üst tarafta şöyle ışıklar alıyor, görüyor musun?
Merhabalar.
<laughs> Bak zombi düştü. <laughs> Şu üst tarafta şöyle ışıkları görebiliyorsunuzdur umarım. Aha bak bak aşağıda da böyle kardeşlerim bakın. Allah korktum. Bu ışıklar dostlar oğlum şuradan bir çık. Tamam oldu herhalde. Bu dostlar bu ışıklar hani fazla mob farmını etkiliyor mu onu bir yazarsanız sevinirim. Etkilemiyorsa bile ben şunların altına bir blok daha şey döşeyeceğim. Kırık taş basamak döşeyeceğim kardeşlerim. Niye diye sorarsanız bir tane YouTuber'dan görmüştüm bunu. Böyle yaparak düzeltiyordu. Bilmiyorum. Bir gene de ben bir size bir sorayım da bak kardeşlerim bak ne kadar çok var görüyor musunuz? Abi çok iyi ya. Cidden çok verimli yani mob farmımız. Ve üstümde de şöyle göstereyim. Bayağı bir malzeme aldım. Dostlar malzemeleri de işte bugün Nether portalını yapacağız ve Nether portalına çok güzel bir şekilde yapacağız. Bayağı güzel olacak yani. Dostlar bu arada Minecraft Survival serilerinin daha çok gelmesi istiyorsanız sizden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. İzlenmeler, like'lar gayet güzel gidiyor. Teşekkür ediyorum hepinize. Gene bu civarlarda gitmek istiyorum yani. Sıkıntı yok hocam. Mob farmımızı da yaptık yani kardeşlerim artık. Bayağı bayağı iyi. Normalde bu bölüm şey yapacaktım. Deri bayağı bir inek falan kasmıştım kardeşlerim. Etraftan bayağı bir deri falan toplamıştım. 1,5 stek inek etim oldu hatta aynen. Biraz etrafı falan gezdim. Bu bölüm normalde hem etrafı gezerek inek kasacaktım tekrardan ve büyü masası yapacaktım ama dedim abi hani Nether'a gitmeden önce büyü masası yapılır mı? Bence yapılmaz. Önce bir Nether'a gidelim. Bu arada Nether'ın nasıl bir şey olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. İnşallah çok güzel bir yerde çıkarız kardeşlerim. Hardcore serimizde çok kötüydü biliyorsunuz. Hadi bakalım abi. Şimdi hemen raftımıza geldik hocam. Bu arada görmüş olduğunuz gibi artık kumpirlerimizi yiyoruz yani kardeşlerim. Patateslerimizi pişirdik, patateslerimizi. Evet dostlar hadi bakalım. Bu arada ben Nether'ı nereye yapacağım bir ayarladım dostlar. Hemen videoya girmeden önce hemen bir göstereyim. Böyle yavaş yavaş gelişerek oynamak bayağı güzel yani, sarıyor. Şimdi şuradan aslında bir yol yapmak istiyorum ben. Aynen ya, buradan şunları kır kanka. Dostlar tam buraya yapacağım.
Nether'ımı. Gayet güzel bir yer bence. Bu arada tarlalarımıza falan bayağı bir yani büyümüş yani kardeşlerim. Dediğim gibi Nether'ı buraya yapacağım. Bence gayet güzel ve büyük bir yer. Zaten Nether portalımız olacak ama Nether portalımızın dışını çevreleyen bayağı güzel bir yapı yapacağım dostlar. Gene YouTube'dan bakacağım. Haberiniz olsun. O zaman başlayalım, hadi bakalım. Evet kardeşlerim, geri geldim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biraz çimen yerleştirdim buraya. Çünkü biraz gerçekten büyük bir yapı. Buralara görmüş olduğunuz gibi çimen blokları yerleştirdim bu üst taraflara. Yapımız böyle yuvarlak bir yapı olacak kardeşlerim. Haberiniz olsun. Tam şu ortada da Nether portalımız olacak. Haydi bakalım başlayalım o zaman. Evet dostlar, hızlandırmayı izlediniz. İnşallah izlemişsinizdir tabi. İnşallah bir hata çıkmamıştır hocam. Gayet güzel bir hızlandırma oldu. Haberiniz olsun dostlar. Şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Hızlandırmada belki şu üst tarafı toprakla kapladım, bu ne alakalı falan diyebilirsiniz. Onu yapamadım kardeşlerim. Bu taşlar ve üstteki topraklar yerine ışıklandırması gelecek kardeşlerim. O da Nether'da var. O yüzden Nether'a girip çıktıktan sonra onları toplayacağız ve ondan sonra yapacağız kardeşlerim. Şimdi ilk başta şöyle bir şey yapacağım ben. Nerede hocam? Şimdi şuraları bir kazacağım kardeşlerim. Normalde izlediğim adam buraları çapalıyor ama ben çapalamayacağım hocam. Başta şuradan bir kürek yapalım hemen hızlıca. Abi şeyimiz yok ya. Neyse şunu aldım abi. Şunu yapacağım. Bu dördüyle yapacağım kardeşlerim artık. Dostlar bu arada bu yapıyı yapmak isteyenler aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Haberiniz olsun. Oradan yapabilirler. Lan bu arada ben şey yapmadım ya. Bak hele abi, kafayı görüyor musun? Dur lan, üstünde şey vardı. Craft table vardı da. Dur bakalım şunu yapsam. Normal taşla yapılıyor mu? Yapılmıyor. No, artık kardeşlerim tahta küreye kaldık. <laughs> Şuna bakar mısın hocam ya? Neyse ben burayı bir kırayım, ondan sonra geri geleyim kardeşlerim. Önce şuralara bir çapalayalım dostlar hemen. Tamam, gayet güzel. Şimdi şuraya ben rastgele kendi tarzıma göre böyle bloklar koyacağım. Oradaki adam gene çapalıyordu ama ben çapalamak istemiyorum hocam. Şöyle rastgele bloklar koydum, güzel. Şimdi aralara hemen hop. Şimdi aralara dostlar şöyle rastgele bloklarımızı atalım. Böyle bence böyle daha güzel, daha doğal gözüküyor. O yüzden gayet güzel hocam. Bayağı iyi. Şimdi aralara taşımızı da atalım. Taşlarımızı da yerleştirelim kardeşlerim. Tamam, güzel taşlarımızı yerleştirdik. Biraz da granit atalım aralara. Evet, gayet güzel oluyor bu arada. Harbi harika oldu kardeşlerim. Ne düşünüyorsunuz? Bence mükemmel yani. Şimdi burada ne eksik? Burada bence bir tık taş eksik. Şöyle aralara taş atalım. Burada ne eksik? Burada da taş eksik. Burada ne eksik? Burada da bir tık taş eksik ama burada taş eksik değil. Bunu şuraya atalım. Burada şuraya kesin taş atacağım. Buraya bir çakıl, bir tane daha çakıl atacağım. Şuralara taş atacağım aralara. Gayet güzel abi.
Evet dostlar, abi çok güzel durdu bu arada ya. İlk defa bir yapıyı harbi çok beğendim yani. Kesinlikle bu videoyu açıklama kısmında görebilirsiniz kardeşlerim. Linkini koyacağım yani. Artık end portalımızı açma vakti gelmiştir kardeşlerim. Nasıl? Abi bence harika oldu ya. Bir de ışıklandırmaları da attım mı kardeşlerim, end portaldan getirdiğimiz, nether portaldan getirdiğimiz şeyleri ışık tozlarıyla şuraları da aydınlatmalarımızı yaptım, mükemmel olur. Bu arada ben videonun başından beri end portalı demiş olabilirim kardeşlerim. Bunun için kusura bakmayın. Ne dedim pek bilmiyorum. Neyse hocam. Şimdi şu üstümü ben bir bırakayım abi. Ondan sonra bir de çakmamızı yapalım kardeşlerim ve en sonda artık Nether'ımıza girelim. Hadi bakalım dostlar. Evet abi, şuradan iki tane demir külçemizi alalım. Bu arada yemeklerimiz pişmiş. Yemeklerimizi şuraya atalım kardeşlerim. Hemen şuradan çakmamızı da yapalım hocam. Evet artık abi. Artık o gün bugün hocam. O gün bugün abi. Bu arada kardeşlerim harbi Nether portalımız çok iyi değil mi ya? Görünüş falan baya baya yani. Şimdi şuradan bakalım abi, çok iyi ya cidden. Helal olsun yani adama. Baya iyi bir yapı. Şuraya şey getirdim ki bilerek. Üstümde yapraklarımı falan da getirdim. Aralara şöyle şuralara falan konduralım hocam. Çok güzel. Yapraklarımızdan da hemen şuralara döşeyelim hocam. Şöyle şuraya da at iki tane. Şuraya da at. Şuraya da at. Şuralara da at. Oha vallahi mükemmel oldu kardeşlerim. Nasıl? Abi cidden mükemmel. Çok beğendim yani. Siz 10 üzerinden kaç puan verirsiniz kardeşlerim? Yorumlarda bir belirtin bakalım. Bence çok güzel duruyor yani yapı ya. Harbi bayıldım yani. Neyse hocam artık hazır mıyız? Kardeşlerim Nether'ı bilmiyorum. Nether'ımızı bilmiyorum. Hardcore serimize çok kötü çıkmıştı. Birinci ve ikinci sezon Nether'ımız end şehrimiz mükemmeldi ama Hardcore serimizde Nether'ımız çok kötü çıkmıştı hocam. Ve bu efsanevi Minecraft Survivor serimizde nasıl çıkacak bilmiyorum dostlar. Bir de şöyle göstereyim size yandan, sağdan, soldan, arkadan, her yerden hocam çok güzel ya. Baya baya içime sindi yani. Evet abi hazırsanız giriyorum. Kasmalar donmalar olabilir ama sıkıntı yok. Hadi bakalım. Abi çok güzel yerde çıktık he. Harbi çok güzel yerde çıktık. Vallahi sevindim. Şimdi dostlar şurada biraz bekleyeceğim ki hemen hızlıca haritayı yükleyeyim. Abi alt taptaydım, gözünü seveyim. <laughs> Korktum bu arada. İyi ki de kapatmışım ha. Lan terbiyesiz. Sen kime şık şık koyuyorsun lan he? Kardeşlerim buraya mükemmel bir Nether Hub yapacağız. İlk başta ben onu hemen söyleyeyim hocam. Bu arada çok güzel yere çıktık dediğim gibi. Şimdi şuradan şu aydınlatmalar var ya kardeşlerim. Glowstone muydu? Neydi lan bunların adı? Adını unuttum dostlar ya. Bir dakika bakacağım. Ha mantar ışığı da Allah lan oğlum. Bana şıkı şıkıl koyma. Ben var ya, ben var ya, ben var ya. Delirtme ama. Lan adamın asabını bozmayın lan. Adamın asabını bozmayın oğlum. Güzel tamam. Şimdi dostlar şöyle hemen küçükten bir Nether gezeyim diyeceğim de hocam bu nasıl bir Nether ya? Oo. Yani nasıl bir Nether derken çok güzel yerde çıktık da herkes var yani. Gazdan tut domuzuna, bayır domuzuna. Oo kale direkt önümüzde kardeşlerim.
Vay anam babam be! Burası resmen bir harika.
Mükemmel bir şans hocam. Nether'ımız harbi çok güzel çıktı. Nether'ımız harbi mükemmel çıktı. Kale direkt önümüzde kale. Abi harbi şu an mutlu oldum yani. Mükemmel bir olay bu dostlar ya. Şimdi şöyle biraz Nether araştırması yapalım ya dostlar. Nether araştırması yaparken de şunları da kazalım yani kardeşlerim, sıkıntı olmaz. Şimdi şuradan hemen bir tane biraz blok toplayacağım ya. Bloğumuz yok harbi. Blok önemli kardeşlerim Nether'da. Abi çok güzel ya. Çok güzel dostlar ya. Kale direkt önümüzde hocam. Şunları at. Şuradan yavaştan şu ışıkları şöyle bir toplayalım. Kaç tane ışık gerekiyor bize? Bir 40-50 tane toplasak yeter diye düşünüyorum dostlar. Hadi bakalım.
Evet dostlar, mikrofonun kapalı olduğunu yeni gördüm hocam. Abi var ya, la bu nasıl bir fail ya. 2 saattir konuştum kardeşlerim. Hayvan hayvan gibi şeyler anlattım hocam. Büyük ihtimalle şeyde falan da kapalı abi. Ta o blokları yerleştirdik ya, o ışık bloklarını işte. Nedir şeyimize? Abi gözünü seveyim ya. Dostlar kısacası şu an bu lafı kapatıyordum. Bunu anlatıyordum. Bir de şey anlatıyordum. Hani Nether'ımız çok güzel falan fişmanım, onu anlatıyordum. Nether'ı keşfediyoruz falan diye bir şeylerden bahsediyordum yani. Hocam böyle olmaz ya. Oğlum bura nasıl bir yermiş lan? Abi gözünü seveyim ya. <laughs> Neyse en azından fark ettik dostlar yani. Mesela ayrı bir şey olurdu. Şuradan biraz blok toplayacağım. Biraz Nether keşfediyoruz ya, güzel oluyor. Nether'ın koordinatını da aldık bu arada dostlar. Abi bu bana saldırıyor mu? Ha, küçük olan saldırmıyor, tamam. Bu bana saldırıp da aşağı atarsa yani. Lan oğlum bak beni yılanın başını küçükken ezeceksin hocam. Ya maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi abi açık arazi nedir? Çok güzel. En sevdiğimden. Nether'ın açık arazide olması bayılıyorum ya. Oo. O ne lan? Ha tamam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum bana şıkı şıkıl kayma oğlum. Bana şıkı şıkıl yapma. Nether koordinatımızı da aldık zaten. Nether kalemiz nerede? Aa, Nether kalemiz burada aynen. Abi çok güzel ya. Nether cidden harika dostlar. Bu bölüm sürekli harika lafını kullandım kardeşlerim. Çünkü Nether portalını da harika yap. Zaten Nether'ımız da harika. Şöyle bir ileri falan baktım da dostlar. Şu kanatları falan alınca kardeşlerim var ya, sadece yapı yapacağım ve sadece gezeceğim ya, yemin ediyorum Minecraft'ta. Ya mükemmel bir olay ya. Baksanıza abi çok güzel değil mi nedir? Şöyle biraz daha ileri gidelim kardeşlerim, ondan sonra videomuzu bitirelim isterseniz. Bayağı bir harita falan açtık. Bayağı güzel oldu yani. Evet artık şey yerlerinde gelmeye başladık, bu en sevmediğimiz yerler. Oo, şeyimiz de kırıldı hocam. Yapma yapma yapma. Burada ölemem de. Neyse kaçarım şunlardan da. Abi gözünü seveyim. Tam drop girdi kardeşlerim. Ondan sonra da neyim kırıldı? Ha, kafalığım kırılmış, tamam. Lan terbiyesiz adamlar var ya, bir okum olsaydı şu an var ya ikiniz de bitirirdim lan. Terbiyesizler sizi. Oğlum siz ne terbiyesiz, ne şıkı şıkı koyuyorsun oğlum. Ne şıkı şıkı koyuyorsun lan, ne şıkı şıkı koyuyorsun. Ha? Arkadaşını öldürdüm, seni de öldüreceğim oğlum. Terbiyesiz adam ya. Burada bize şıkı şıkı yapıyor. Lan gene iki tane. Cık, lan oğlum bak. Lan oğlum. Babanız geldi lan. Babanız geldi lan. Hop hop. Tamam. One down.
Ah, hayır. Ulan 5 kalp götürdü adam, yuh. Abi bu nasıl bir video? Hemen kardeşim, hemen hemen. Bakın nedir portalımız var. Tamam abi, sıkıntı yok. Ya level kasarız kardeşlerim. Level'da bir sıkıntı yok. Geri XP'mizi alacağız zaten. 10 level falan oluruz geri. Sıkıntı yok. 48 leveldik zaten. Hocam ya gözünü seveyim. Evet kardeşlerim, bu video çok değişik bir video oldu abi. Nasıl bir video oldu ya? Bir yandan çok güzel bir video oldu. Bir yandan bir öldük, bir şeyler oldu yani. Bu arada Piglin'e de ölmezsin ya. Ama dostlar 5 kalbimi götürdü bak. 5 kalbimi. Demek ki bayağı bir etki ediyor hocam o zırhlar falan. Şimdi hızlıca oraya gidebilir miyim acaba, onu düşünüyorum. Hemen gideceğim hocam, hadi bakalım. Evet abi, öldüğümüz yere yakınlaştık. Bir de gazla uğraştım kardeşlerim ya. Allah bir ara. Çıldıracağım ya, çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Kafayı yedim. Şuradan gittiydik ya herhalde. Açlığım başladı, o yüzden şu an sıkıntıdayız. Onun haricinde sıkıntı yok. Ha şuradan şuradan şuradan. Evet abi, çok değişik bir video. Dediğim gibi. Hocam şuradan. Gene aynı terbiyesiz oradaysa bu arada bizi öldürebilir. Bilemiyorum hala artık. Bir daha ölürsek harbi fena olur. Bu arada harbi açlığım da gidiyor yani hocam. Bizim setler falan nerede hocam yani, ben anlamadım daha. Bura mıydı? Buraydı herhalde öldüm yer. Aynen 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 bura. Hocam ne olur bana vurmadan şuradan teşekkür ediyorum. Hemen <laughs> o şeyimi yiyorum hocam. Tamam. Şunlarımı da topluyorum. Ben alacağım aldım hocam bugün. <laughs> Teşekkür ediyorum hepinize. Şöyle şuradan şunlarımızı bir toplayalım hocam. Hop 7 level olduk kardeşim. Neyse sıkıntı yok ya. Aa bak, bir şeylerin sesini duydum ben mesela. Ne bu? Ha şey sesiymiş, tamam. <laughs> Direkt artık direkt hocam yani hiç tahammülümüz yok bu tür gibi şeylere. Neyse hemen bir şunları toplayalım. Şey, eve gidince yaparız. Her şeyi topladık ya herhalde, aynen. Yemeğimizi de yiyelim hocam. Okey mi? Her şeyimizi topladık. Şöyle bir tekrardan bakıyorum kardeşlerim. Almadığımız bir şey yok herhalde. Almadığım bir şey varsa da artık yorumlarda kör diyebilirsiniz kardeşlerim. Hani buradan nasıl göremiyorum. Tamam ya, yeter. Diamond kazması benim için zaten en önemlisi kardeşlerim. Sıkıntı yok. 47 level'dan 7 level'a düştük yani. 40 level'ımız gitti kardeşlerim ama sıkıntı yok yani bence. Bu arada ben başka yollara da saptım, haberiniz olsun. Lan bir de şu endermenlerden dayak yemeyelim de. <laughs> Bu arada ben başka yollara da saptım yani, o yüzden biraz açlığım hızlı azaldı. Neyse dostlar, bugünlük maceramızda yaşadık ama evimizin yolumuzu bulamıyoruz kardeşlerim. Nereden geldik biz? Biz şuradan geldik herhalde. Lan enderman sen de bir git bizi deletme oğlum ya. Terbiyesiz adam. Biz nereden geldik hocam? Bir gözünü seveyim ya, dur. Heh, biz buradan geldik herhalde ya. Aynen aynen. Şuraya yol çektik hatta. Tamam. Abi çok iyi ya. <laughs> Ulan düşünsenize kardeşim, şu an hardcore oynuyorsunuz ve hardcore'a gidiyorsunuz, Piglin öldürüyor sizi. Yani bu olay bu. Piglin hardcore serinizi bitiriyor şu an. Abi çok garip olurdu yemin ediyorum ya. Herhalde bu Survivor serisinde sadece iki kez öldüm hocam. Birincisi ya boğularak ölmüştüm hatırlamıyorum ya da arkamda creeper patlamıştı kardeşlerim madende. İkisinden birisi. Diğerinde de işte ikinci kezde de Piglin öldürdü bizi. Terbiyesiz Piglin. Oğlum bak benim, oğlum bak zaten sinirliyim. Hıncım bir de senden alayım terbiyesiz adam. Oğlum bak zaten sinirliyim. Zaten sinirliyim. Zaten sinirliyim. Bir de ha bak daha demin de buraya geldim. Aynen daha demin de buraya geldim. Herhalde şuradan gideceğiz ya. Evet şu an yeri bulamıyorum. Nereden geldiğimi bulamıyorum. Ama burada kalemiz. Allah Allah ilginç bir şey. Neyse buradan direkt gidelim ya. Buradan mı geldiydik lan yoksa biz? Yok biz buradan gelmedik. Neyse şuradan gidelim bakalım. Buradan atlasam ölür müyüm? Şöyle yapacağım abi, hocam. Biraz Bed Wars taktiği kardeşlerim. Amaç heyecan olsun. Amaç macera olsun dostlar. Ha güzel.
<laughs> Aa, direkt şeyimizin önüne düştük lan, tamam. Lan oğlum buradan atlayacağım zaten, şuradan gelmiştik kardeşim. <laughs> Ulan ne adamsın ya. Ulan patates. Ulan patates. Neyse dostlar hadi bakalım. Oo abi gece gece de raftımıza gitmedik demeyiz yani. Bu güzel manzara eşliğinde kardeşlerim. Nasıl? Abi şu an bütün olaylarımızın hepsini bitirdik. Çok güzel oldu ya. Şimdi kardeşim şu malzemelerin ben bir hepsini şuralara bir doldurayım. Hadi bakalım. Bu arada ben video dışı biraz maden yaptım kardeşlerim taş kasmak için. Ametist yeri buldum, haberiniz olsun. Oraya da artık bir sonraki videonun konusu olabilir yani. Sıkıntı yok hocam. Şunları ben bir hemen koyup geri geliyorum kardeşim. Hadi bakalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi Minecraft Survival'ın 6. bölümünde burada bitiriyoruz kardeşlerim. Gayet güzel ve verimli video oldu. Size biraz mob farmını tanıttım. Mob farmında neler yaptığımı gösterdim kardeşlerim. İşte gelişme olmadı herhalde. Gelişmeleri göstermedim zaten. Nether portalımızın çevresini baya baya yaptık ve Nether'ımız gayet güzel kardeşlerim. Evet, umarım beğenmişsindir. Daha çok Minecraft Survival serilerinin gelmesini istiyorsanız sizden deli bir like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.